Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarı televizyona nasıl bağlayabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like alıp kanala abone olun arkadaşlar. Video geçelim. Kardeşim çekelim. Şimdi başlayalım. İlk önce arkadaşlar televizyon açıyoruz. Televizyonun markası neyse işte böyle şey. Televizyonunuzun ekran paylaşımına giriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi göstereceğim ben size. Sizde farklıdır büyük ihtimal çünkü markalarınız farklıdır. Benim ekran paylaşımım burada. Ekran paylaşımı diyoruz. En başta sizde böyle bir şeyler isteyecek işte HDMI 1, HDMI 2. Siz bak burada bunu seçeceksiniz. Miracast Intel Video seçeceksiniz. Ondan sonra böyle bir yere geliyorsunuz. Televizyon böyle. Bilgisayara geliyorsunuz arkadaşlar. Şu kısım var arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz. Şunu temizleyeyim. Bluetooth açıyorsunuz. Bluetooth açıldı. Burada bağlan var görüyorsunuz. Bağlana tıklıyoruz. Burada böyle tabi çıktı. Sizde biraz geç çıkabilir. Bekleyeceksiniz. Çıktığında buna böyle bağlan diyorsunuz. Böyle görüyorsunuz bağlanıyor. Evet. Buradan çıkalım. Buradan gördüğünüz bağlanıyor. Böyle arkadaşlar.
Böyle oluyor.
Gördüğünüz gibi bağlandı. Bu kadar basit bir videoydu arkadaşlar. Bugün benden bu kadardı. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like alıp kanala abone olmayı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.